Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Şanlıurfa bölgesinde hizmet vermekte olan Mustafa Bey ile birlikteyiz. Hep birlikte izliyoruz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz de Anlat Bakalım Türkiye programı adına burada bulunmuş bulunmaktasınız. Ben de sizlere Birecik'imizin adına ve Mustafa Güzeller olarak hoş geldiniz diyorum.
Çok teşekkür ederiz. Mustafa Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektöre hizmet vermektedir?
Mustafa Güzeller aslen Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde doğmuştur. Ee, Şirin Birecik'imizin bir evladı olarak burada hizmet vermeye çalışmaktayım. Ee, benim e, esas amacım burada halkımıza en güzel ürünleri sunabilmek. İşte baharat çeşitlerimiz de olsun, çerez çeşitlerimiz de olsun. En kaliteli modern iş yerimizde en kaliteli ürünleri sunmaya çalışmaktayım.
Peki Mustafa Bey, bu sektöre atılmaya nasıl karar verdiniz?
Bu sektöre işin açıkçası hanımımın vasıtasıyla atılma kararı aldım. İşte malumunuz bu baharat konusunda Gaziantep bölgemizde en önde giden bir ilimiz. Orada gezerken bazı böyle ünlü firmaların vitrinlerini izlerken hanımımla birlikte bir gün biz de bu işi yapalım mı dediğinde oradan böyle bir karar almıştık. Onun üzerine ben de bu işi yapmaya başladım.
Peki Mustafa Bey, buradaki ürün çeşitliliğiniz nedir? Hangi ürünleri hizmete sunuyorsunuz?
Ürün çeşitlerimizin yelpazesi çok geniş. Ee, özellikle baharat konusunda bizim yemek kültürümüz, mutfak kültürümüz geniş olduğu için hatta bununla ilgili baharat yolları var. İşte atıyorum e, bu ipek yolları bile e, kurulmuş. Biz de bu e, baharatla ilgili yelpazemizi çok geniş tutarak böyle bir hizmet vermekteyiz. Onun yanı sıra yine e, kurutmalıklarımız, yöresel ürünlerimiz olan işte e, biber kurutması, patlıcan kurutması, e, dolmalık kabağımız olsun. Bununla ilgili birçok çeşitlerimiz de mevcuttur. E, bunun haricinde e, malumunuz Urfa bölgesinin vazgeçilmezi isotumuz, biberimiz, e, o da yine e, çeşitlerimiz arasında bulunmaktadır.
Ben ekstra e, bir baharatçıda olması gerekenden fazlasını görüyorum burada. Kına malzemeleri ve ekstra bitkisel yağlar ve ürünler görüyorum. Biraz onlardan bahsedebilir miyiz?
Elbette e, şimdi e, benim hanımın Allah vergisi bir kabiliyeti var. E, biz o konuda da bir o alanda da hizmet vermek istedik. Baharat ve e, diğer işte çerezlerin yanı sıra e, gelin elleri dediğimiz işte yeni gelin adayların gelin elleri olsun, kına malzemeleri olsun, işte atıyorum e, düğün e, ve organizasyon işlerinde de küçük çaptaki organizasyon işlerinde hanım yürütüyor. Onunla ilgili de hizmetlerimiz bulunmaktadır.
Peki efendim, burada çok güzel ve kaliteli hizmetler sunuyorsunuz. Siz bu güveni nasıl sağladınız karşı tarafa? Lezzetiniz olsun, ürünlerinizin kalitesi olsun, karşı tarafa bunu nasıl sağladınız?
Bunu aslında bizim müşterilerimizin seçici olmasına bağlıyorum ben. Müşterilerimiz son derece yüksek kaliteli ürünleri istemektedir bizden. Çok seçici davranıyorlar. Tabii de bizi ister istemez bir sorumluluk altına itiyor. Biz de ürünlerimizi alırken en iyisini, en kalitelisini getirmeye çalışıyoruz. E tabii bu da doğal olarak kaliteyi ortaya çıkarıyor.
Peki Mustafa Bey, ürünleriniz nereden geliyor? Nereden temin ediyorsunuz? Bunların bir e, bekleme süresi oluyor mu? Tazeliği nasıl koruyorsunuz?
Ürünlerimizi ülkemizin birçok yerinden getirebiliyoruz. Özellikle e, tabii en yaygını Gaziantep bölgesinden getiriyoruz. Bu konuda Antep merkez diyebiliriz. Hatta dünyada merkez diyebiliriz. Oraya birçok yerden gelir ürünlerimiz, toplanma merkezidir. Oradan doğuya, güneydoğuya falan dağılıyor. Biz de e, işte oradan temin etmeye çalışıyoruz.
Peki tazeliği nasıl koruyorsunuz?
E, malumunuz denetimlerin sıkı oluşu itibariyle bu da aslında iyi bir şey. Bizi hep şeyde tutar, tazeliğini muhafaza eder. İşte tarihleri falan vardır, son tüketim tarihleri vardır. Tarihi olmayan ürünleri de zaten şey yapar, renginden belli eder. Bunu müşterilerimiz de gayet iyi anlarlar. E, mecburen e, o şekilde e, muhafaza edebiliyoruz.
Biraz da bitkisel ürünleriniz hakkında konuşmak istiyorum. En çok talep gören bitkisel ürünleriniz veya e, firmanızda bulunan en çok talep gören ürününüz hangisidir bu bölgede?
Şimdi malum olduğu üzere pandemiden dolayı bu pandemi çıktı çıkalı en çok e, sattığımız ürünler ıhlamurdur. İşte onun yanı sıra kış çayları, doktorların ve e, işte e, televizyonlardaki uzmanların e, tavsiye ettikleri ürünleri bulundurmaya çalışıyoruz. İşte e, tarçın olsun, buna benzer faydalı şeyleri bulundurmaya çalışıyoruz. Zaten onun haricindeki herhangi bir bitkisel şeyleri bizim yönlendirme gibi bir yetkimiz de yoktur. Böyle bir şey de yapmayız. O doktorların işi.
Peki efendim, biraz da müşterilerinizin memnuniyetinden bahsetmek istiyorum. Müşterilerinizin memnuniyeti nasıldır? Geri dönüşleri nasıl oluyor?
Müşterilerimizin memnuniyetinin iyi olduğunu zannediyorum. Çünkü sağ olsun e, daha önceki müşterilerimiz, mesela geçen yılki müşterilerimiz e, tekrar gelip bizden alışveriş yapabiliyor. Özellikle yurt dışında çalışan müşterilerimizin memnuniyetini oradan anlayabiliyorum. E, dediğim gibi e, tabii bu iş biraz memnun etmek zor ama e, Allah'ın yardımıyla bu işi de çözüyoruz yani.
Burada çok güzel kaliteli hizmetler sunuyorsunuz Mustafa Bey. İzleyicilerimiz sizlere hangi mecralardan ulaşabilirler?
Bize çeşitli e, alanlardan, e, çeşitli platformlardan ulaşabilirler. İşte Facebook'ta adresimiz var. E, ondan sonra Instagram adresimiz var. E, bu alan, buralardan bize rahatlıkla ulaşabilirler. Herhangi bir ihtiyaçları olduğunda biz kargo yapıp gönderebiliriz. Bu konuda yardımcı olabiliyoruz.
Mustafa Bey, buralara kadar çok güzel gelmişsiniz. Bundan sonraki hedefiniz nedir?
Daha yüksek kalitelere ulaşabilmek. E, bundan sonraki hedefimiz yani e, E, maddiyattan çok işte e, şeyi, kaliteyi koruyabilmek. Hedefimiz bu. Yani bir yere gelmek belki kolay olabilir, orada durabilmek e, malumunuz zor bir şeydir. O zoru başarmaya çalışacağız inşallah. Daha yüksek kalite.
Burada çok güzel bir hizmet sunuyorsunuz ve bunu da sağladığınızı düşünüyorum. Ee, bizi burada çok güzel ağırladınız. Çok teşekkür ediyoruz misafirperverliğiniz için. Programımızı sonlandırmadan önce eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle buralara kadar gelip bizleri e, tanıttınız, e, bizlerle röportaj yaptınız. Ekibinize ve size çok teşekkür ediyorum. E, şirin bireciğimizi seviyorum. Hizmete devam etmek istiyorum.
Değerli izleyicilerimiz, sunmuş oldukları kaliteli hizmetleriyle adından sıkça söz edilmiş bir marka ile birlikteydik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.